Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ojeden ebru çalışması yapacağız. İlk önce malzemelerimiz iki adet kağıt. Tabii ben iki adet çıkarttım. Bir tanesini yapamazsam öbürkünde nasıl <laughs> keseceğim de yapacağım. Ojeler, içine su dolu bir kap, normal su. Ondan sonra ilk önce ojelerimizi alıyoruz. Kapağını çıkartıyoruz. Evet. Bunun şeyine peçetemizi koyuyoruz. Ondan sonra damlatacağız. Damlamıyor. Damlasana. İçinde yok mu senin? Ya. Sinirimi bozma bak. Damla. İçinde yok bunun. Ne yapacağız? Ee, sulandıracağız. İçinde yoksa bırakak. <laughs> Onun içinde yok. Niye yok? Ben de bilgim yok. Ondan sonra pembiş. Hop, pembişimizden döktük. Çok güzel oluyor. <laughs> Çok güzel. Kapattım. <laughs> Ne oldu? Bir şey oldu. Oje döküldü herhalde. Neyse. Boş ver. Üstüme dökülmedi en azından. Şimdi bunu arıyoruz. Bunu bir kenara koyuyoruz. Bunu damlatıyoruz. Uuu, mor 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 mor. Morumuzdan da kattık. Bunun kapağını kapatalım. Bir, iki. Kapattık. Şimdi yine bir mor.
Evet, bundan da yeter. Kapağımızı kapatalım. Kapattık. Şimdi en sevdiğim renkte sıra. Hop. Bundan bayağı bir katacağım. Bunu da kapatıyoruz. Ama bunu bir daha denemek istiyorum. Çünkü dökülmedi. Dökülmezsen dökülme ama. Ne yapacağım şimdi? Evet. Döktük. Şimdi en heyecanlı kısma geldik. Sıra. Bunu böyle batıracağım. Aa. Arkadaşlar güzel oldu mu? Bir de arkasını göstereyim. Çok güzel olmadı mı? Gözüm yaşardı oje kokusundan. Aa, ıslandı da. Bu böyle dursun. Şimdi akmasın da. Şimdi ve bay bay. Kapatsın birisi.